Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlere Yenilmezleri hangi sırayla izlediğinizde, Yenilmezler serisini hangi sırayla izlediğinizde daha iyi anlayacağınızı göstereceğim. Videoya başlamadan önce eğer videoyu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayınız. Hadi başlayalım. Arkadaşlar ilk olarak Kaptan Amerika bir ilk Yenilmez izleyin. Sonra Demir Adam biri. Sonra Demir Adam iki. Şu havalılığa bakın arkadaşlar. Şu karizma. Ondan sonra hop, Hulk bir. Arkadaşlar ben Hulk biri izledim. Ya çok kötü bir filmdi ya. Yani ben fazla derecelendiremedim. beş üzerinden bir iki anca. Ondan sonra arkadaşlar Thor bir. Thor bir güzel film. Sonra Yenilmezler bir. Ondan sonra yedinci olarak Demir Adam üç. Sonra Thor iki Karanlık Dünya. Ondan sonra Kaptan Amerika iki Kış Askerleri. Sonra Galaksinin Koruyucuları bir. Galaksinin Koruyucuları iki. Sonra Yenilmezler Ultron Çağı. Sonra Ant-Man bir. Sonra Kaptan Amerika Kahramanların Savaşı. Çok güzel film arkadaşlar, izlemeniz lazım. Ondan sonra Black Panther. Ee, işte aa, şu alt, alttaki yazı çıkmamış. Şu dönüş yazısı çıkmamış. Örümcek Adam'a dönüş. Her neyse sıkıntı olmaz. Doctor Strange. Thor üç Ragnarok çok güzel film, izleyin. Sonra Yenilmezler üç. Ant-Man, Ant-Man iki, Ant-Man ve Wasp. Eşek arası güzel film. Kaptan Marvel. Sonra da dı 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 Yenilmezler dört. Sonra da Örümcek Adam iki Evden Uzakta. Müthiş film, izleyin arkadaşlar. Sonuna uyuz oldum arkadaşlar. Evet, bakın. Videoyu benim kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz arkadaşlar. Güle güle, saygılar.